Fotoğrafta an be an belki geçen hafta söylediğimiz gibi belki 1/1000 enstantane değeriyle efendim fotoğraf çeken bir fotoğraf makinesi kullanılmış olabilir. Bu 116. karede gördüğünüz, bu slaytta gördüğünüz nedir arkadaşlar? Şunda gördüğünüz böyle bir sonuçtur. Ama bunu şematik olarak gösterdiğimiz zaman plastik deformasyona uğrayarak talaşın akmaya başlamasını gösteren bir resim var. Bu talaş tiplerinden yapışık kenarlı talaş tipi bu, kesintili talaş tipi bu ve akma talaş tipinden sonra kesintili talaş tipinin özellikleri gevrek bir malzeme, kırılgan bir malzemede görülür. Takım ağzından parçalar halinde, kırıntılar halinde efendim talaş dökülür. Ayrıca sünek malzemenin düşük kesme hızıyla da işlenmesi sırasında da oluşabilir. Böyle bir durumda iş yüzeyi kötü ve takım ömrü de kısadır yapışık kenarlı talaş tipinde. Çünkü kenarlarına, ağız kenarlarına yapışmış olan efendim talaş yüzeyine yapışmış olan talaş efendim soğumayı güçleştirir ve orada birikmeyi güçleştirir ve kesmeyi güçleştirir. Isınma gittikçe artar ve takımı da bozar. Ama iş parçasını da ayrıca bozar. Bu talaş da sürekli olmakla beraber takım ömründe iş parçasına, yüzey kalitesine menfi tesirleri, olumsuz tesirleri olan bir talaş tipidir. Gerçi akma talaş tipine benzer ama bir ölçüde talaş yüzeyine, talaş açısıyla talaş yüzeyine sürünerek akar, talaş böyle akar dediğimiz bir yüzey var. Bu yüzeyde, takımın bu yüzeyinde malzemeden bir takım parçalar yapışmış olarak talaş akmaya devam eder. Bu kesme kenarını bozar. Ortalama bir yüzey kalitesi ortaya çıkar. Yüksek olmayan kesme hızlarında ve çelik gibi sünek malzemelerde bu zararlı talaş tipi oluşur. Akma talaş tipi ise bu şematik resimde gördüğünüz gibidir. Bakın burada efendim yapışık kenarlı ve kırıntılı veya kesintili talaş tipine benzeyen bir durum yok. Halbuki öbürleriyle ilgili şekiller neydi?
şunlardı. Yapışık kenarlı talaş tipi böyle, kırıntılı veya kesintili talaş tipi de böyleydi. Şimdi buradaki bakınız, talaş deformasyonuna bakınız. Bu gerçekten kırıntılar halinde takımın ucundan döküleceği belli olan bir talaş. Ama şuna bakın, bu evet talaşta bir kopma yok. Fakat talaş deformasyonu böyle. Şimdi tamamen akma talaş tipini gösteren şematik resme bakın. Bu talaş gelin teli gibi akar ve hatta yumak halinde takıma ve iş parçasına sarılabilir. Mahsurundan bahsetmiştik geçen ders. İşte mahsuru bu. Ayrıca böyle bir kırık talaş çeşidini gösteren resmimiz var. Şöyle bir resmimiz var arkadaşlar. Perspektif olarak gördüğünüz gibi bir torna kalemi iş parçasından boyuna tornalama işlemi yapmakta. Böyle bir kalem şu anda bu kalemi göğsümüze doğru döndürür de bakarsak kesme ağzı ne tarafta diye bu takımın sağ torna kalem olduğunu anlarız. Böyle bir torna kalemiyle şu anda karşı puntadan Amerikan aynasına doğru, yani sağdan sola doğru bir boyuna tornalama hareketi yaptığını görüyoruz takımın. Böyle bir takımın <clears throat> bir resimde görmüştük. Kesme yönü, hareket yönü, kesme hızı vektörü, tesisel veya çevresel hız veya kesme hızı vektörünü görmüştük. Şimdi arkadaşlar bu hareket yönüne uygun olarak ortaya çıkan veya var olması gereken iş parçası ile takım arasında var olması gereken bir kesme kuvvetinden bahsedeceğiz. Bu kesme kuvvetini bu şematik resimde, perspektif resimde PR radyal bileşen, PE eksenel bileşen, PD düşey bileşen gibi 3 bileşenden meydana geldiğini, bu yönlerde, kartezyen koordinat sisteminde bu yönlerde etkisinden bahsedilebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi burada PD düşey bileşenini neredeyse kesme kuvvetine denk kabul edebiliriz. Hesaplar göstermiştir ki asıl kesme kuvveti P, PD düşey bileşeninin 1,17 katıdır. Yani %17 kadar fazladır. Bu %17 kadar fazlayı göz ardı ederek biz asıl kesme kuvvetini, kesme kuvvetinin düşey bileşenine özdeş kabul edebiliriz.
Burada eğer bunu çizecek olursak buradaki dikdörtgenler prizmasını bakınız, asıl kesme kuvveti şudur. Şöyle bir dikdörtgenler prizmasında asıl kesme kuvveti şudur arkadaşlar. Şudur. P'dir. Bu P hangi bileşenlere ayrılıyor? Eksenel, radyal ve düşey bileşen olarak. Şu PD, şu PR, şu da PE. Gerçekten iş parçası tarafından kalemin bu kuvvetlerle itildiğini veya biz bu kuvvetleri karşılayacak derecede araba ile, yani arabadaya bağlı olan kalemlikle bu kuvvetleri karşılayıp bu kuvvetleri yenmemiz icap eder. Bu bir etki tepki meselesi. Her zaman böyle kuvvetler böyle bahsedilir. İşte burada gördüğünüz asıl kesme kuvveti olan dikdörtgenler prizmasında diagonal olarak çizmiş olduğum P kuvveti bu slaytta görülmüyor ama tahtada görüyorsunuz. Bu PD düşey bileşeninin 1,17 katıdır. Bunun sebebini birazdan söyleyeceğiz. PD düşey bileşenini 1 kabul edersek PE ve PR bileşenlerinin bunun yarısı ve dörtte bir olduğunu göreceğiz. Şimdi bakınız arkadaşlar, bu kuvvetlerle ilgili konular. Şimdi talaş oluşumunu ve talaşın son şeklini, kesme şartlarını, yüzey kalitesini ve işlenecek malzemeye ait strüktürel iç yapı özelliklerini hepsini bir arada düşünmek zorundayız. Yine talaş tipinin akma talaş tipi, kesintili talaş tipi ve yapışık kenarlı talaş tipi oluşundan ayrı olarak işletme şartları olarak bizim paso değeri, yani iş parçasına, kalemin iş parçasına dalma derinliğinden bahsetmemiz lazım. Bunu biz belirliyoruz. Sonra ilerleme değerinden bahsetmemiz lazım. Bunu da biz belirliyoruz. Bu da nedir? Bir boyuna tornalama hareketinde dakikada değil, devir sayısı başına düşen ilerlemesi olarak takımın boyuna tornalamasını, boyuna hareketini, öteleme hareketini ifade eder. Sonra kalem, şimdi perspektif resmini gördüğünüz, şurada kalem, bakınız perspektif olarak gösterilmiştir. Yine perspektif olarak gösterdiğimiz notlarımızda bizim ne var arkadaşlar? Kalem açılarını gösteren bir resmimiz var. Orada alfa, beta, gamma, Taban açısı, kama açısı, talaş açısı gibi açılar ve sonra lambda eğim açısı, sonra epsilon uç açısı, sonra x yerleştirme açısı gibi açıların hepsinin ne olduğunu görmüştük. Şimdi bunların da tabii ki kesme olayına tesiri var. Bütün bunlar bu arada şu söylediğimiz üç kategoriye ayırdığımız talaş tipleri arasında ara talaş tiplerini ortaya çıkarır. Bunların değişkenliği. Genel olarak biz talaş kaldırma olayı dediğimiz zaman madenlerin, metallerin kesilmesi olayını düşünüyoruz ve biz buna ne diyoruz? Yabancı dilden gelme bir tabir var, metal cutting. Biz bunu Türkçe'de metal cutting olarak kullanmıyoruz ama biliyoruz ki Türkçe'de bunun karşılığı nedir? Metallerin, daha doğrusu Türkçeleştirelim, metal kelimesi de Türkçe değil, madenlerin kesilmesi. Ama biz buna ne diyoruz? Genellikle talaş kaldırma diyoruz. Ama metal cutting daha belirleyici bir şey, metallerin kesilmesine doğru bizi o alana çekiyor. Talaş kaldırmada biz tamamen terminolojik olarak yine metallerin, madenlerin kesilmesini düşünüyoruz ama genel bir isimdir. Üstünden parçalar kopartmak demek talaş kaldırma. Machining, işleme demek İngilizce'de ama sadece bir tek yerde kullanılıyor. Herhangi bir makinede işlemek demeyi değildir arkadaşlar İngilizce'de machining. Sadece talaşlı imalatta talaş kaldırma usullerinden birini kullanarak iş parçasına son şeklini vermekte kullanılan bir makinedeki talaş kaldırma işlemine diyoruz. Machining budur. Machinability diye bir kelimeyle karşılaşacağız sonradan. O da sanki makineye yatkınlık gibi Türkçe'ye zorlarsak böyle manalar vermeye çalışırız. Hayır, o değildir. İşlenme kabiliyeti demektir. Malzemenin işlenme kabiliyeti demektir. Nasıl? Talaş kaldırma yöntemiyle işlenme kabiliyeti demektir. Demek ki machining ve machinability budur. Sonra machining center gördünüz. Takım tezgahlarının kontrol şekline göre sınıflandırılmasını sizinle konuşurken şunu hatırlıyorum ben. M, C, N, C, C, N, C, D, C bunlar ne demekti? Nümerik kontrol, Bilgisayarlı nümerik kontrol, direct nümerik doğrudan ana bilgisayarlı nümerik kontrol ve MC neydi arkadaşlar? NC, CNC, DNC ve MC yani MC ne demekti? Machining Center demek. Bu Machining Center'da şunu anlıyorduk. Torna, freze, lanya, efendim delme, matkap, pek çok işi, pek çok takımı üstünde bulunduran magazinli, paletli işlem merkeziydi hatta adı. Üzerinde bazen 10 tane, bazen 100 tane, bazen 40 tane, 30 tane, 50 tane magazin, takım magazinde takım bulunduran böyle merkezlere ne diyorduk? Artık torna tezgahı demiyorduk. Freze demiyorduk. Machining Center kelimelerinin karşılığı olarak talaş kaldırma işlemleri merkezi. Türkçeleştiriyoruz, işlem merkezi diyoruz. Ama kesin olarak şunu biliyoruz ki lalettayn aklımıza gelen herhangi bir işlem değil. Talaşsız işlem de ya hiç değil. Talaşlı imalat yöntemlerinden biri. Talaş kaldırma usullerinden birini ve pek çoğunu bir arada kullanma imkanına sahip bir tezgah alıyor. Demek ki arkadaşlar metal cutting de bizi bütün bu kavramları unutmaksızın madenlerin kesilmesi kavramına götürüyor. Şimdi biz madenlerin kesilmesi olayını şöyle sınıflandırabiliriz. Dik kesme, eğik kesme olarak. Şimdi dik kesme, geçen hafta söylediğim bir marangoz keskisini tahtada işaret ettim. Şimdi onun resmini göreceğiz. Bu bıçağın, bu keskinin iş parçası karşısında durumu, konumu bize eğimli olarak kesmeyi gösterir. Şimdi arkadaşlar genel talaş kaldırma işleminde evet bunları büyük ölçüde tornalama işlemini şimdi göz önüne alalım. Bu bütün bu dik kesme, eğik kesme vesaire ama süreklilik arz eden kesme olaylarından birisi tornalama. Şimdi bu tornalama olayında eğer kalem, hareketler ve iş parçası ile ilgili hususlar hakkında bilgiler oluşturursak bu pek çok kesme olayını tanımlar. Talaş kaldırma veya kesme olayında düzlemler, açılar, takım açıları, dik kesme, eğik kesme, tornalama işlemi ve torna kalemleri göz önüne alarak incelenir diyoruz. Şimdi meyilli kesme. İçinde şöyle bir tanım veriyoruz. Takımın kesme kenarının izafi hareket yönüne dik değilse böyle talaş kaldırmaya meyilli kesme denir. Ne demek bu? Şimdi arkadaşlar şöyle bir kesici keski var. Şu.
Şöyle bir keski. Bunun izafi hareket yönü şu. Şimdi bakınız, ben bunu gösteren, dik kesmeyi gösteren bir resim çizeceğim. Var bu resim kitaplarınızda. Şimdi şu arkadaşlar şöyle bir şeyle, şöyle bir takımla şu noktanın şuradaki kenar olduğunu biliyoruz. Bu kesme kenarını burada noktayla gösteriyoruz. Ve sadece noktayla gösteriyoruz. Eğer dik kesme olmasa bu iki nokta halinde görülür. Yani şöyle olsaydı, halbuki biz bunu şurada ne yapmışız? Şu şekilde hareket ettiriyoruz. Onun için buna ne diyoruz? Takımın kesme ağzı veya kesme kenarı izafi harekete dik. Şimdi şu takımın kesme ağzı, şu da izafi göreceli olarak iş parçası ile takım arasındaki efendim hareket yönünü gösteren vektör. Bu vektör kesme kenarına dik ise şimdiki gibi buna dik kesme değil deriz. Değilse meyilli kesmedir. Bakın bunları şekiller açık olarak gösterecek. Meyilli kesmede kesme açıları tanımlamak için birbirine dik üç düzlemden faydalanılır. Bunları söyledik. Referans düzlemini anlattık. Takımın hareket yönüne dik düzlemdir dedik. Bununla ilgili şekillerimiz var. Ve bu şekilleri şu resimlerde de yakaladık. Kesme düzlemini de anlatıyoruz. Takımın hareket yönü ile kesici kenarın teşkil ettiği düzlem. Takımın hareket yönü ile kesici kenarın oluşturduğu düzlem kesme düzlemidir. Bunları başka açılarda gösterdik. Referans düzlemlerini anlattık. Geçen hafta bunları söyledik. Evet, bu açılardan.